Bolu Bey'ine baş kaldıran ve genellikle ünlü halk şairiyle karıştırılan Eşkıya Köroğlu'nun bir gün çok sevdiği, çok değer verdiği atı çalınmış. Köroğlu kıymetli atını bulmak için diyar diyar dolaşmaya başlamış. Arayışları sonunda İstanbul'da bir pazar yerinde atını görmüş. Atını satan satıcıya müşteri gibi davranarak yaklaşmış. Satıcıya atı almadan önce binmek istediğini söylemiş. Satıcı da Köroğlu'nun isteğini kabul etmiş. Köroğlu atına biner binmez at hemen onu tanımış ve birden şimşek gibi dört nala koşmaya başlamış. Satıcı telaşla atın arkasından gitmeye çalışmış ama nafile, yetişememiş. Bu sırada kalabalıktan biri satıcıya seslenerek şöyle demiş. Beyhude çabalama, atı alan Üsküdar'ı geçti. O adam Köroğlu'nun ta kendisiydi demiş. İşte bu olayın ardından ortaya çıkan atı alan Üsküdar'ı geçti atasözü, bir fırsatın kaçtığı, bir şeyin geri dönüşünün olmadığı durumları ifade etmek için kullanılır.